Şiddetli geçimsizlik.
Ne alıp veremedikleri var birbirleriyle?
İşte kendilerinin de beyan ettikleri üzere e, şiddetli geçimsizlik efendim.
Kızım, bu sizi barıştırmak için hiç aracılık etti mi? Bilirim ben böylelerini. Kendi bekar diye yanına ortak arar.
Yok efendim, olur mu hiç öyle şey? Vallahi şiddetli geçimsizlik.
Şu an seni aldırırım bu salondan. Atarlar nezarete. Mahkemeye yalan beyan vermekten artık on yıl mı ceza alırsın, yirmi yıl mı? Bol bol düşünürsün sonra. Niye doğruyu söylemedim diye yıllar önce aynada gördüğün o kırk yaşındaki haline baka baka.
Sayın hakimim, Yüce Yargı'nın emektar hizmetkarları. Eğer ben Ayşe ve Kerem'in e, şiddetli geçimsizlik olduğunu söylüyorsam doğruyu söylemişimdir. Hangimizin evinde yok ki şiddetli geçimsizlik? Hangimizin evinde yok ki şiddetli geçimsizlik efendim? He? Eğer ben yalan söylüyorsam burada bayılacağım galiba.
Kaldırın şunu.
Ee...
Lütfen bizi bir daha dinleyin. Ayşe ile Kerem birbirlerini sevmiyorlar. Yani bıraksak bir kaşık suda birbirlerini boğarlar.
O zaman uzman raporu getirseydiniz anlaşamadıklarına dair. Böyle pat diye boşanma mı olur? Hem ben sizi görüyordum magazinde, gazetelerde. Yakışıyordunuz birbirinize. Çok da mutluydunuz. Milleti mi kandırıyorsunuz siz?
Hakime Hanım, ben şahidim. Benim sözüme güvenebilirsiniz. Ayşe ve Kerem hem işte hem evde defalarca kavga etti. Gerçekten aralarında şiddetli geçimsizlik var. Benim sözüme güvenebilirsiniz. Gerçekten ben Volkan gibi...
Sessizlik. Davanın ertelenmesine karar verilmiştir.
Volkan. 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 Hadi uyan kendine gel Volkan.
Alo, uyan uyan.
Ne oldu bana ya? Bir ara bir amcam aradı. Sonra bir hakim.
Seni Allah kahretmesin Volkan ya. Seni gerçekten Allah kahretmesin ya.
Kalk kalk, senin yüzünden duruşma ertelendi.
Pardon kardeşim de ben sadık bir dost olmak yerine özgür bir adam olmayı tercih ederim.
Birazdan burnu böyle kırık ve özgür bir adam olarak hayatına devam edeceksin.
Bak hareketlere bak Allah aşkına ya.
Ne?
Yemin ediyorum var ya, dürüst olmak hiç işe yaramıyor. Hep bir cezası var.
Lan dürüstlükle ne alakası var? Sattın bizi içeride.
Siz bana niye söylemediniz peki bunun cezası olduğunu? He?
Siz ayrılın diye ben yirmi yıl içeride mi yatayım?
Volkan madem beceremeyecektin, madem nasıl davranman gerektiğini bilmiyordun, madem bu kadar korkacaktın niye geldin o zaman? Ya hep böylesin ya, çocuk gibisin, işte de böylesin.
Şşş, bacım bir kendine gel ya. Niye kızıyorsun sen Volkan'a? İstediğini yapar.
Nasıl istersem öyle konuşurum. Ayrıca az önce üstüne yürüyen sen değil miydin?
Asıl ben istediğimi yaparım. Üstüne falan da yürümedim ben. Sen ne oldu ya? Ay beti benze attı bunun, yazık bak. Bakayım. Ay gözlerin beyazı da böyle sarardı. Sen üzüldün değil mi? Oh canıma değsin ya. Biz ayrılamadık ya.
Ben Kerem'in iyiliğini istiyorum sadece.
Ha.
Sakin olun. Adliyedeyiz, yeter. Bir evlilik danışmanına gidip aranızdaki anlaşmazlığın nedenle hayatınızı olumsuz etkilediğine dair bir rapor alırsanız o zaman belki mahkemeye erkene çekebiliriz.
O zaman boşanabiliyor muyuz?
Yani eğer alacağınız rapor aranızdaki anlaşmazlığı ispatlarsa büyük ihtimalle.
Keşke bunu daha önceden yapsaydık. Bize Ayşe'yle beş dakika yeter zaten.
Tabii canım yani biz o odadan adım atalım. O terapist diyecek ki ay bunların bir arada kalması nükleer felakete yol açabilir diyecek. Bize direkt böyle istediğimiz neyse bütün her imzaları verecek.
Ya ben ne bileyim böyle bir tanıkla geleceğinizi. Bakın tekrar ediyorum. Bu işi hafife almayın.
Bro ben acıktım ya. Köfte mi yesek?
Pes.
Volkan pişkinlikte son noktasın.
Kerem şöyle biraz daha yukarı gelsene.
Çok güzelmiş. Bu ne?
Ku, ben yaptım.
Bana da yapar mısın?
Olmaz.
Niye?
Çünkü başka kağıt yok akıllım.
Yapmak çok zor mu?
Zor. Abim yapamıyor mesela, ben yapabiliyorum.
Sen kendine yenisini yaparsın. Bu benim olsun mu?
Veririm ama gözlerini kapatıp ellerini açacaksın. Ben aç diyene kadar da açmayacaksın.
Kapattım.
Kerem, neredesin?
Öpeceğini söylememiştin.
İlk aşık olduğum çocuk beni ilk öpen çocuktu.
İlk aşkı ben miymişim kızın ya? Şimdi söylesem bir tuhaf olacak. Söylemezsem de hep eksik bir şeyler kalacak. O da benim ilk öptüğüm kız. Kerem, şimdi söyledin söyledin. Yok söylemezsen...
Kerem sayfayı değiştirsene.
Hı?
Hmm. Halil Kısa diye biri varmış, bakayım. Gayet iyi, eğitimli, yorumları da iyi.
Yok ya, kadın olsun.
Kadın olsun.
Hah, bak Neşe Ünal, o olabilir.
O çok uzak ama.
Allah Allah, neresi uzak? Nişantaşı işte, buradan arabayla on dakika.
Çok trafik olur.
Zaten son dört kişi kaldı yani, bunları da eğer bir kusur bulursan olmaz.
Ben mi bahane buluyorum? Kadın olsun, bilmem ne olsun diyen sen değil misin?
Kerem ya, bak gitmek istemiyorsan açık açık söyle bana.
Sana ben bir şey anlatacağım asıl.
Size şahane bir terapist buldum.
Ceyda, biz burada ölüyoruz desek ambulans çağırmazsın. Sen hayırdır ya?
Asıl siz hayırdır? Yani yardım etmeye çalışıyorum, işinizi kolaylaştırıyorum. Sizin boşanmaya pek niyetiniz yok galiba.
Biz öyle bir şey mi dedik şimdi? Öyle bir şey mi dedik biz Ceyda?
E tamam, süper o zaman. İkiniz de hala kararınızı değiştirmediyseniz, boşanmak istiyorsanız terapistiniz hazır. Arkasında da randevunuzun günü, saati, her şeyi ayarlandı. Hepsi yazıyor. Hı? Çok heyecanlı. Kolay gelsin.
Ne diyecek?
Abi, vallahi Burcu'm beni tepelemek için çağırdıysanız ben gidiyorum. Zaten yeni ayıldım.
Tepeledik de keyfimizden mi tepeledik sanki?
Yani.
E, tamam ne olmuş yani? Ne olmuş her şeyi batırdıysam? Ben heyecanlanıyorum bilmiyor musun böyle mahkemelerde falan. Ben hayatımda mübaşir mi görmüşüm? Hem siz bu kadar mı yani katlanamıyorsunuz birbirinize sanki?
Katlanamıyoruz. Katlanabiliyor muyuz?
Ayşe'cim o sorunun cevabı bende ama şimdi doğru söylediğime pişman edersiniz beni, o yüzden susuyorum.
Susman için de çağırmadık. Otur.
Allah Allah. Ne oldu ya?
Terapistimiz hazır. Raporu da yarına hazırlar artık. Öbür gün de herkes kendi yoluna.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Nereye kadar bu pembe rüyalar?